Başkent Astana'daki Bağımsızlık Sarayı'nda kalabalık katılımla düzenlenen yemin törenini Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev de izledi. Kazakistan Merkezi Seçim Komisyonu Başkanı Nurlan Abdirov'dan mazbatasını teslim alan Tokayev daha sonra bayrağı öptü ve ülke anayasasının üzerine elini koyarak ant içti. Böylece resmen Cumhurbaşkanlığı görevine başlayan Tokayev, bu yıl Kazakistan'ın yeni kalkınma dönemine adım attığını belirterek, "Biz tamamen değişime yol açan kapsamlı reformlar gerçekleştirdik. Anayasa reformu hayata geçirildi. Devletimizin başlıca alanları yenilendi," dedi. Bu sayede halkın geleceğe yönelik güveninin pekiştiğine işaret eden Tokayev, "Biz bu reformları sonuna kadar uygulamaya devam etmeliyiz. Yenilenen anayasamız gereği bundan sonra Cumhurbaşkanı yedi yıllık tek dönemi için seçilecek. Böylece siyasetçilerin yeni nesli yönetime gelmeye başlayacak. Ben bunun doğru bir karar olduğuna inanıyorum," ifadelerini kullandı. Tokayev, gelecek dönemde iktidarın tüm dallarının köklü yenilenmesinin söz konusu olduğunu kaydederek şunları söyledi. Bu seçimde yurttaşlarım ikna edici bir şekilde beni desteklediler. Halkın güveni hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak en yüksek değerdir. Bunu önümüzdeki yedi yıl içinde şimdiki ve gelecek nesillere olan görevi yerine getirmek için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Halkın güvenini haklı çıkarmak ve Kazakistan'ı gelişen ve müreffeh bir devlet haline getirmek için her türlü çabayı göstereceğim, dedi. Kazakistan'ın ikinci Cumhurbaşkanı olarak iki bin on dokuzda göreve gelen Tokayev, yirmi Kasım'daki erken Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyların yüzde seksen bir virgül üçünü alarak ikinci kez Cumhurbaşkanlığı görevine seçilmişti.